Haydi gel birlikte katalım biri ikiye. Paylaşmak güzel şeydir el ele verince. Ne yarın ne de dün, hareket edelim bugün. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. İyilik haritası, kalplerin yansıması. Haydi gel birlikte katalım biri ikiye. Paylaşmak güzel şeydir el ele verince. Ne yarın ne de dün, hareket edelim bugün. Dünyamız güzelleşir bir çocuk gülünce. İHH Çocuk.
Alışacak zamanla. Abinden alışa alışa yapar.
Oynatacaksın onu da zaten. Birdenbire olmaz ki zaten.
Tabii canım, ben zaten beceremiyorum ki bir türlü.
Zaten buraya gelebilir. Ha, sen buraya yanına geç ama şöyle. Şöyle geç.
Ha.
Ha. Karşısına.
Müsait bir zamanda. Dernekteki ablalarımız hazırladı bunları. Dedi ki Ravza gibi olan arkadaşlarımıza götürün.
Bir kahve falan alır mıydınız hocam?
Yok abla, hiç zahmet etmeyin. Biz zaten birazdan kalkacağız.
Tamam.
Maksat sizi görmüş olmak olsun diye.
Mukaddes nasıl, iyi mi?
İyi, o da gayet iyi. Onda selam vardı sizlere.
Aleykümselam.
Bunu da ablaların hazırladılar sana, evet gördün mü? El yapımı tamamen.
Ver.
Beraber mi veriyoruz?
Ver ver, ikisine ver.
Al bakalım. Al bakalım. Ben de teşekkür ederim. Nasılsın ablacığım?
İyiyiz diyelim, iyi olalım. Siz nasılsınız?
Allah'ım iyilik.